Öbürleri tutmuş. Bunlar tutmuş bak. Tamam mı? Ben şimdi aşıya başlayacağım. Yabani ahlat. Tamam mı? Aşı yapılmadan önce ahlatları seçiyorum ben. Seçtikten sonra armut, ahlata armut atabilirim. Başka olmaz. Ama bu aşıyla birlikte ne verecek? Armut verecek. Güzel armut. Ağacı kestim. Önce temizliyorum. üç beş güne kadar gayrı bunun zamanında geçiyor. Kabuk kabuğa denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ağaç bunu ne yapıyor? Kendiliğinden sıkıyor. Şu anda aşımız hazır. İyice elimle iyice yediriyorum. Çünkü hava almayacak hiçbir zaman için. Bu vadide yürürken aklıma bu aşı işi geldi. Ben burada hem vakit geçiririm, hem insanları eğittiğim gibi bu ağaçları da tazelerim, yeşillendiririm. Vadiyi yeşillendireyim diye dedim. Yani ülkemizi çöllükten kurtaralım, kurtaralım. Sonradan ben öğrendim ki buranın devlete ait olduğunu, millete ait olduğunu öğrendim. Ondan sonra dedim ki bunları ben aşılayayım. Çoluk çocuk, kimin çoluğu çocuğu olursa yesin, gölgesinde otursun. Bir tarım öğretmenimiz kız ve erkeklere böyle gösterdi. Siz köye gideceksiniz, size sorarlar. Aşı biliyor musun? Hocam benim bir ağaç var, bunu aşılıyor falan. Ben dedi size göstereyim. Bir de dedi, kitapta da vardı zaten, bunun tarım dersi vardı bizim. O kitaplarda da var. Kitaptan ziyade dedi ben size göstereyim dedi. Adam eline bıçağı aldı. Böyle malzeme de getirmiş. O şekilde bize öğretti. Yani bunu bilenlerin bütün hepsi yapsın. Sadece ben değil, ben Mustafa Orhan değil. Başka öğretmenler biliyorsa, başka kişiler biliyorsa gelsin böyle kırdaki ahlatları üç beş tane. Her yıl üç beş tane ahlat aşılasa yeter. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur hesabı. Bakıyorum ki ne yapıyorum? Bunu Ağustos'un beşinde falan çözeceğim. Bunu. Çözmezsem ne olur? Olmaz. Küflenme yapar. Davası ne yapması buraya? Gelin.
Üç yıl olmuş. Bu, bu sene meyve verebilir. Oradaki aşıyı kesip yapacağım. Tamam mı? Ben şimdi aşıya başlayacağım. Kestim. Önce temizliyorum. üç beş güne kadar gayrı bunun zamanında geçiyor. Bu vadide yürürken aklıma bu aşı işi geldi. Ben burada hem vakit geçiririm, hem insanları eğittiğim gibi bu ağaçları da tazelerim, yeşillendiririm. Vadiyi yeşillendireyim diye dedim. Yani ülkemizi çöllükten kurtaralım, kurtaralım. Bunu bilenlerin bütün hepsi yapsın. Sadece ben değil, ben Mustafa Orhan değil. Başka öğretmenler biliyorsa, başka kişiler biliyorsa gelsin böyle kırdaki ahlatları üç beş tane. Her yıl üç beş tane ahlat aşılasa yeter. Çoluk çocuk, kimin çoluğu çocuğu olursa yesin, gölgesinde otursun.
Nereni ne almışlar anasını satayım.
Ağaç dikmek ne kadar güzel bir şey. Bir insan yetiştirmek kadar güzel. Bir insan yetiştirmek kadar. Bunun için de takdir ediyorum. Teşekkür ederim. Selam verdim, çalışmasını da şey ettim. Cenneti mekanı olsun dedim. Ne güzel şey.
Bu şey mi? Konuşuyorum.
Bilmiyorum, bir ilham geldi. Ağaç dikiyoruz. Kendimi burada buldum. Kendimizi değil de kendimi. Yalnız başıma geldim yani kafa dinliyorum burada. Kuş sesleri. Şu gördüğünüz yeşillikte badem ağacı var. Ondan sonra cima şey var. Dut ağacı var. Ondan sonra ceviz ağacı var. Yani bunları muhtelif hayvanlardan kalın, muhtelif deyince herkes anlar yani. Bunun için buraya herkes giriyor. Şu karşı tarafı telleri hiç yoktu. Orayı komple ta baştan başa kadar yalnız yaptım. Şimdi bu tarafın da yarısını yaptım da burada bitecek inşallah. Şimdi baraja kadar da çam diktik. Vatandaş kokuyla beraber sökmüş almış, nereye götürmüş. Yani o yönden tekrar bir daha diktik yani. Dönüyoruz bir daha çift dikiş yapıyoruz.